Vize Ofisi Belize Vizesi videomuza hoş geldiniz. Belize vize ücretleri. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tarafından Belize'ye yapılacak seyahatlerde bordo pasaport, yeşil pasaport, gri pasaport veya siyah pasaport kullanılıyor olması durumunda vize ücreti ödenmesi gerekmemektedir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, uçak bileti, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, vize başvuru formu, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi. Bizimle info@vizeofisi.com ve +90 850 308 34 62 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.